Ben Deniz Harun Kırkıl. Şimdi sizlerle paylaşacağım kitabımızın ismi Bir Vatan Destanı Çanakkale. Bu kitabın çok güzel bir hazırlanma macerası vardı. Bizlerin 3-4 günlük Çanakkale kampları oluyordu. Türkiye'nin pek çok yerinden gelen işte gençlerle bu kamplarda hem tarihi yarımadayı geziyorduk hem de Çanakkale Savaşı ile ilgili paylaşımlarda bulunuyorduk. Bu 3-4 günlük kamplarda okunacak bir çalışma olsun diye küçük hacimli bir eser hazırlayalım istedik. Ve Çanakkale hadisesini, Çanakkale Savaşı'nı ölümsüzleştiren enstantaneleri, imanla, işte vatan sevgisiyle dolu hatıraları bu kitapta paylaşmak istedik. Şu ana kadar da pek çok okulda öğrencilerle kitap okuma projelerinde bu kitabı değerlendirdik ve çok severek, beğenerek okuduklarını gördük. İnşallah 10 ila 14 yaş arası gençlerimizin bu kitabı beğenerek istifade edeceklerini ümit ediyoruz.